Merhaba arkadaşlar, Hatice Durmaz Güzel İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Bugün sizlere broş yapımını göstermek istiyorum. Bunun için şöyle bir aparatım vardı benim. Takı malzemesi satan yerlerden broş aparatı diye temin edebilirsiniz. Bu da arkasının iğnesi. Bu şekilde olan biraz daha küçüğü yüzükler de var. Aynı böyle süzgeç gibi olan üzeri altı yüzük aparatı. Bu modeli aynı şekilde yüzüğe de uyarlayabilirsiniz. Benim elimde broş aparatı olduğu için bugün sizlere broş yapımını göstereceğim. İlk başta böyle minik minik çiçekler yapacağız arkadaşlar. 3 tane yaptıktan sonra altının yeşil çanağını yapıp böyle üçünü bir birleştireceğiz. Sonra hepsini bu aparatın üzerinde toparlayacağım. İnşallah çok güzel bir şey olacak. Bunun tasarımı Reyhan Çalışkanca hocamıza aittir. Instagram'dan kendisini takip edebilirsiniz. Çok güzel işleri var kendisinin. Şimdiden teşekkür ediyorum kendisine. Şimdi hemen şu minik çiçeğin bir tanesini göstererek başlıyorum. Parmağımıza ipimizi doladık. 5 tane zürafa ile başlıyorum. <clears throat> 5 tane zürafa yaptıktan sonra arkadaki ipi çektim, büzdürdüm. İlk baştaki zürafama geçiyorum. 4 sıra boru dönüyoruz. Her bir zürafamıza batarak suni ipek kullandım bu modelde. Suni ipekleri Instagram'dan iğneoyası.fular sayfasından alabilirsiniz arkadaşlar. Kapıda ödemeli olarak gönderiyor. Renk seçenekleri için iğneoyası.fular sayfasındaki Hediye ablayla görüşebilirsiniz. Size her konuda yardımcı olacaktır. Ayrıca benim kullandığım iğneleri de ondan temin edebilirsiniz. Dün videosunu attığım şekil alan misina vardı biliyorsunuz. Dün onun videosunu atmıştım. Onu da aynı şekilde iğneoyası.fular sayfasından Hediye abladan temin edebilirsiniz.
4 katlı olanını kullanıyorum ben. Videonun sonunda yine ip numaralarını vereceğim size. Bu modelde kullanmış olduğum. Bu şekilde döne döne 4 sıra çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi göstereceğim ben size nasıl 4 sıra olduğunu bilebilirsiniz, sayabilirsiniz. Bilmeyenler için en son onu da göstereceğim. Bakın şimdi arkadaşlar sayıyoruz şu alttan. Gözüküyordur inşallah. 1, 2, 3, 4. Döndürüyorum. 1, 2, 3 olmuş. Orayı da 4 yapıyoruz. Bu şekilde yana doğru sayacaksınız. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şuradan hemen bir tane daha yapıyorum. Şuna sıfırlayarak, yani böyle sımsıkı sık iğne gibi geçiyoruz bir sonrakine. Daha sonra her bir zürafanın içine üçer tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Bir diğerine geçiyorum. Bu geçtiğimizi saymıyoruz. Tekrar 3 tane daha yapıyorum. Minik minik biraz uğraştırıcı olabilir ama zevkli yapımı ve gerçekten çok güzel modeller çıkıyor.
Tasarımını yapan Reyhan Çalışkanca hocamız da bunlardan farklı şekillerde broş, yüzük, küpe tasarlamıştı. Gerçekten çok beğenildi. Instagram'da paylaştığımda kendi sayfasında etiketleyeceğim. Bulamayanlar benim Hatice Durmaz Güzel Instagram sayfamdan kendisine ulaşabilirler. Sayfasındaki bu modelle yapmış olduğu diğer farklı modelleri de görüp faydalanabilirsiniz arkadaşlar inşallah. <coughs> Sonuncuyu yapıyorum. Şimdi en son kesmeden önce şu alttan dip kısmına bir kere batıp orayı bir sağlamlaştırıyorum. Daha sonra keseceğim. Çiçeğimiz böyle hafif şöyle arkaya doğru ittiriyoruz uçlarını. Bakın böyle minik tatlı bir çiçek oldu. Hemen yeşilini gösteriyorum. Dip çanak kısmını nasıl yaptığımı. Bunun için yine aynı ipi parmağımıza doladık. 7 tane bu sefer zürafa ile başlıyoruz. 7 tane yaptım. Yine büzdürüyorum.
Bunu başlarken arkadaşlar ilk başta yapmış olduğunuz zürafaları çok büyük yapmamaya gayret gösterin. Alt kısmı geniş durmasın. Yani her zaman öyle. Boru yaparken de şöyle ilk baştakine geçtim. Aynı şekilde arkadaşlar ilk baştakini çiçeğimde uyguladığım gibi 4 sıra boru dönüyorum bunda. Bunu da 4 sıra döndüm. Şimdi küçük küçük dallar yapacağız. Bunun için şöyle 1 geriye dönüyorum. 2 tekrar bu tarafa geliyorum. 3 4 bu şekilde 9 sıra zürafa diyorum pardon. Zincir işi yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 oldu. 7 8 ve 9. Şu tarafa geliyorum. Birkaç tane arada bıraktım. Bu aynı gözlemenin içine değil, bu tarafa geçiyorum. Aynı gözlemenin içine yapınca toparlıyor. Tam dip kısmı düzgün durmadı. Önce denemiştim. Böyle yapınca daha güzel oldu. Yine aynı tekniği uygulayarak 9 sıra zincir yapıyorum. Bunları daha kısa ya da daha uzun yapabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış tamamen. Bu tarafa geldim. Yine aynı şekilde şuradan başlıyorum.
Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. 3 tane yaptım. İsterseniz 4 yaprakta ayarlayabilirsiniz isteğinize göre. Şimdi burada yapmış olduğum gibi 3 tanesini bir toparlayıp yeşil çanağımızın içine yerleştireceğiz. Bunun için şöyle arkası büyük bir iğneye üçünü de birden geçireceğim ben. Eğer böyle büyük iğneniz yoksa tek tek geçirebilirsiniz. O sorun değil. İlla böyle bir şey olacak diye bir şey yok. Tek tek normal iğneyle geçirebilirsiniz. Şimdi böyle yaptıktan sonra ipimin fazlalığını alıyorum. Şunun içinden tam arkaya ortadan çıkıyorum. İğnemi çıkarttım. Üçünü bir aynı oranda yerleştiriyorum. Şöyle üçünü bir aynı orantıda yerleştirdikten sonra bu üç ipi bir tutuyorum. Yeşil ipi ayrı tuttum. Birbirine bağlıyorum. <clears throat> 3 kere bağladım. Tamamen sıkılaştırdıktan sonra şuradan bir miktar fazla bırakarak kesiyorum. Burayı çakmakla yakıyoruz. Şöyle yapıştırdım. Böyle istediğiniz kadar hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani nasıl sıklıkta olmasını isterseniz o tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben bayağı bir fazlaca yaptım. Kalabalık sevdiğim için. Şimdi şu aparatı buna dikeceğim birbirine. Bunun için önce şuraya ipimi bir tutturuyorum. Yeşille dikiyorum ben. Arkaları çiçeklerin yeşil. Zaten yeşille bağlayacağım için yeşille dikiyorum. İsterseniz silikonla da yapıştırabilirsiniz. Şöyle oradaki fazla bıraktığım iple bunu birbirine bağlıyorum. Burayı sağlamlaştırmak için bu şekilde ayarladım ben. Aklıma böyle bir şey geldi. Sizin aklınıza daha pratik farklı bir şey gelirse onu yapabilirsiniz. Şöyle 2-3 kere bağladım. İyice sıkılaştırdıktan sonra yine burayı kesip yakacağım.
<clears throat> Şu iğneyi açarak daha rahat dikebilirim sanırım. Şu arkadaşlar çukur olan kısmı bizim ön tarafımıza gelecek. Bu arka kambur olan kısmı da arka tarafa gelecek şekilde ayarlayacağız. Şöyle orta kısmından dikiyorum. Silikonla belki çıkabilir diye yapmak istemedim ben. Yanlışlıkla fark etmeyiz, düşer. O yüzden böyle dikmeyi daha garanti buldum. <clears throat> Arka tarafında olduğu için zaten gözükmeyecektir. Şöyle diktikten sonra şuradan zürafa yapar gibi sık iğne olarak yaparak sabitleyelim. Evet, böyle yaptım ben. Şunu takalım. Şimdi arkadaşlar çiçeklerimi şöyle deliklerden geçirerek birer tane atlayarak geçiriyorum. Geçirdiğimi de arkadan bağlayacağım. Şöyle birkaç kere bağlayacağım. İyice tamamen sıkı olması için. Bunu bağladım. Hemen bir tane daha takıyorum. Yine bir tane delik atladım. Diğerine takıyorum. Bu sefer bu taraftaki ipleri kesmeyin bağladıktan sonra. Çünkü birbiriyle hep bağlayalım ki daha sıkı, düzgün olsun.
Bunu da bağladım. Böyle arkadaşlar bu sırayı bir tamamlıyorum ben. Birer delik atlayıp diğerine batıp hepsini bir bağlayacağım. Evet, bu şekilde arkadaşlar en üst sırayı döndüm. Hepsini birbirine bağladım arkada. Yine iplerimi kesmiyorum. Şimdi son 3 tane kaldı. Onu da şöyle aralardan bu sefer iğneyle geçiyorum. Çünkü aradan geçmek zor olacak. İğneyle geçirdim. Arkadan herhangi biriyle bağlıyorum. Şöyle <clears throat> yine iyice sıkılaştırdığınızdan, sağlamlaştırdığınızdan emin olun. Böyle kalan ikiyi de aynı şekilde aralardan geçirip bağlayacağım. Bakın böyle oldu arkadaşlar. Şimdi yine kesmiyoruz arkadaki ipleri. Tekrar bağlamadıklarımla birbirleriyle bağlayıp daha sonra keseceğim. Mesela şöyle bu ikisini birbirine bağlamamışım. Yani işimizi garantiye almak için, daha sağlamlaştırmak için yapıyorum bunu. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz ama emeğimiz boşa gitmesin. O yüzden yapmakta fayda var. Mesela bunları bağladım. Şöyle hafif yukarıdan kesiyorum. Hemen uçlarını yakacağım. Şöyle. Hepsini bu şekilde yapıp temizliyorum. Bitmişi bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben bunu iki renk çalışmayı tercih ettim. İsterseniz tonlama yaparak üç renk olarak da çalışabilirsiniz. Şöyle arkasından açıp kıyafetlerinize tutturup yaka iğnesi broş olarak kullanabilirsiniz inşallah. Kendim için yaptım bunu ilk kez kendime. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ben çok beğendim. Severek kullanacağım Allah nasip ederse. Sizler de deneyip resimlerinizi atabilirsiniz bana. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Pardon arkadaşlar, iplerin numaralarını veriyorum hemen. Suni ipek kullandım demiştim. Şöyle krem rengim 726 numara. Oyalı marka suni ipek. 4 katlı olanı kullandım. Yeşil rengim 728 numara. Ve fuşya olan rengim 634 numara. Aslında böyle güzel bir fuşya ama bordo gibi çıktı burada.
Instagram'dan iğneoyası.fular sayfasından temin edebilirsiniz ipleri arkadaşlar. Şimdiden Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.